Ah, bugün hava çok güzel. Pikniğe gitsem ne güzel olur. Piknik eşyalarımı da hazırladım. Kaskımı takayım. Hemen güzel bir piknik alanına gideyim. Ah. Hava ne kadar da güzel. Aa, şu uzakta çok güzel bir piknik alanı gördüm. Hemen oraya gideyim. Oh, geldim. Ay sen ne cici köpeksin bakayım. Ne tatlısın. Tasman var demek ki sahibin varmış. Çok tatlı bir köpeksin. Acaba sahibin kim? Hey, dikkat etsene. Tacımı daha yeni taktı sahibim. <gasps> Sen konuşuyor musun? Evet tabii ya, ne sandın? Pika pika. Pika Pikachu. Pika pika. Pikachu. Hey hey. Pika pika. Pikachu. Ne? Pikachu gerçek mi? İnanmıyorum. Ay, bana bir şeyler oluyor. Git buradan. Hayır. Pikachu olmaz, git buradan. Ay, çok pis bir kabus gördüm. Ay Allah'ım. Of, alnımdan terler boşalıyor. Pika pika. Pikachu.